Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi sekiz Kasım dört Aralık haftası yengeç ve yükselen yengeç burçları neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar hatırlarsanız geçtiğimiz hafta Yay burcunda bir yeni ay yaşadık ve bu yeni ayı konuşurken de dedik ki özellikle iş yeriniz, beraber çalıştığınız kişilerle birlikte ortaya koyacağınız iş ve performans, belki yurt dışı bağlantılı bir takım ortaklık fırsatları gündeme gelebilir. Veya daha ziyade hani sağlıkla alakalı olan konularda biraz daha dikkatli olmalıyız diye konuşmuştuk. İşte bu hafta oradaki gelişme, işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili o başlangıç veya sizi hani o mutlu edecek veya daha ileriye götürecek organizasyon ya da proje neyse bununla ilgili konuların daha net bir şekilde önümüze gelmesi mümkün olacak. Bunun yanı sıra haftanın hemen başında Mars'la Satürn arasındaki pozitif etkileşim devrede arkadaşlar. Mars İkizler Burcu'nda retro pozisyonda, Satürn ise Kova burcunda ne anlam ifade ediyor? Mars'ın yer aldığı alan siz yengeç burçları adına biraz daha böyle bilinçaltı psikoloji, işte korkular, endişeler, arkanızdan dönen dolaplar, dedikodularla alakalı olan meseleleri aslında gösteriyor. Ve Mars burada retro olduğu için belki zaten bir süredir bununla ilgili mücadelelerinizi veriyorsunuz. Fakat Satürn pozitif etkileşimi buradaki o dedikodular veya arkanızdan çevrilen bir takım dolaplardan güçlü bir şekilde kurtulabileceğinizi, alacağınız yeni sorumluluklarla birlikte o karşınızda veya arkanızdan iş çevirenleri susturabileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir gelişme. Aynı zamanda Satürn'ün yer aldığı alanın finansal bir temsiliyeti var sizin için. Burası hani ortaklaşa işlerden elde edilen kazançlar olabilir. Üçüncü şahıslardan size gelen paralar olabilir. E, miras, nafaka gündemleri olabilir. Belki krediyle alakalı vergisel alacaklarınızla ilgili olan konular olabilir. Hani o krizi, o finansal anlamda rahatsız eden ve aynı zamanda arkanızdan dönen dolapları iki türlü bertaraf edebileceğiniz bir süreç aslında bu hafta içerisinde söz konusu. Hafta içerisinde aynı zamanda Merkür ve Venüs'ün de Satürn'e destek açıları var. İşte Merkür, Venüs ikisi de Yay burcunda, yani iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alanda. Burada hani kuracağınız e, iletişim, e, fikir ve düşüncelerinizi ifade etme şekliniz veya yetenek ve becerilerinizi etkili bir şekilde ortaya koyma e, yeteneğiniz aslında buradaki o konuyu, orada sizin arkanızda olan, arkanızdan iş çevirenleri bertaraf edebilmek konusunu e, biraz daha hızlandırıyor. Ondan daha rahat kurtulmanızı sağlıyor aslına bakarsanız. Bu işte işle ilgili alacağınız yeni sorumluluk da olabilir. Belki finansal temsiliyeti olan bir konu da olabilir. Buradaki o sorumlulukların üstesinden gelerek o hani bütün düşman veya arkanızdan iş çevirenleri böyle bir anda bertaraf edip yıkabileceğiniz bir güç söz konusu bu hafta. Destek söz konusu bu hafta.
Diğer taraftan tabii ki bir yandan bu destekler varken unutmamak gerekiyor. Ee, özellikle Mars'ın işte bu Merkür ve Venüs'te de karşıt etkileşimleri var. Bu biraz sert bir etki. Yani o dertlerden, o tasalardan veya o arkanızdan iş çevirenler varsa veya sizi endişelendiren konular diyelim. Hani o bilinç altında sizi rahatsız eden gündemler diyelim. Bunlar biraz daha böyle hani ön plana çıkabilir. Hani bertaraf edeceksiniz sonuçta ama hani biraz daha bu hafta alevlenebilir. Onlarla mücadele ederken biraz daha sakin kalmaya çalışmalı, daha sabırlı ve stratejik hareket etmeye çalışmalısınız. Ön yargılı yaklaşarak veya bir anda böyle tepkisel yaklaşarak bu işi böyle biraz daha zora sokma riski var. Orada daha empati kurup, daha sakin olup, daha ikna edici ilerliyor olmanız size daha büyük kazanç sağlayacaktır diyebilirim. Haftanın sonuna geldiğim zaman zaten Güneş'le Şiron arasındaki pozitif etkileşim devrede. Şiron Koç burcunda arkadaşlar, bu sizin kariyer alanınız. E, Güneş de Yay burcunda, yani o işle ilgili olan konularda artık huzuru elde edebilmeniz, şifayı bulabilmeniz mümkün oluyor. dört Aralık tarihinde gerçekleşiyor bu etki. Dolayısıyla bu haftayı nasıl geçirdiğiniz çok önemli. Hani işin sonunda şifa var. Hani kariyerle ilgili o çıkış noktaları çok e, hani önünüze böyle kırmızı halı gibi serilebilir. Ama bu hafta biraz daha sakin, bir hafta böyle biraz daha sabırlı ilerlemeniz daha doğru olacaktır diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili yengeç burçları.